Çocuklar kampımızın ilk günde çadırlarınızdan çıkın bakalım.
Geliyoruz hocam.
Akşam oldu. Bir toplanalım sizinle konuşalım.
Geldim. Geldim.
Öğretmenim gece gece çadırdan çıkmaktan hoşlanmam.
Çocuklar ilk günün ilk buluşmasını yapmamız gerekiyor.
Çıkalım ya, niye korkuyorsun?
Çıkın bakalım.
Evet gel gel. Kal.
Hem soğuk hem çirkin.
İzci filmlerde olur ya.
Ne yaptınız? Yerleştirdiniz mi çadırlarınızı?
Gel gel.
Ya, çadırımı yerleştirdim.
Ben de
Salon salon bir salonum oldu. Böyle küçük bir çadır ama salon gibi adeta.
Aferin Dila. Sen ne yaptın Mert?
ben de çok güzel kurdum. Böyle çok güzel dağınık güzel.
Ee, hiç güzel kurmamış, hiç güzel kurmamış.
Çok güzel bence.
Biliyorsunuz bundan sonra çadırlarda işleyeceğiz dersi.
Evet.
Öğretmenim ben çadırlardan hoşlanmıyorum.
Oley.
Çünkü çadırımda biraz önce bu kadar böcek vardı.
Kapını kapatsaydık gelmez. Benim
Dila onlar için onlar için size şapka getirin demiştim.
Kapı nasıl kapansın? Evet. Şap evet öğretmenim
Getirdiniz mi?
getirdik.
getirdik.
O zaman dersi bugün akşamdan yapalım.
Evet.
Öğretmenim öyle yapalım. Gö- gösterelim.
Çıkartın bakayım. Çıkartın bakayım.
Tamam öğretmenim.
Ne getirdiniz?
Benim şapkam işte böyle.
Dila senden kamp şapkası istedim. Onu ne?
Öğretmenim kamp şapkası göstereyim mi neden olur?
Göster bakayım.
Bakın şimdi kampta bu şapkayı takıyorsunuz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Geliyor buraya bir sinek konuyor. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu sinek gitti. Bak şimdi bir daha yapacağım.
Bu nasıl sinek?
Nasıl yaptı o?
Bak şimdi buraya kondu. Şimdi sinek kondu Mert, tamam mı? Gitti. Bak şimdi parmağını koy. Bak şimdi.
Dila etiketini bile çıkartmamışsın.
Bak şimdi.
Almışsın yeni.
Çıkartmadım öğretmenim. Yeni alın dediniz.
Koydum.
Yeni aldım.
Hadi yap bakayım.
Tamam. Mert, hayır ya. Mert bozdun ya.
İkisini de kaldırabiliyor musun?
Evet öğretmenim ikisi de kalkıp bakalım.
Kaldır bakayım.
Hayır Mert istemiyorum.
Mert bir dakika dur.
Tamam.
Göster, göster Dila.
Mert'i kızdım şu anda.
Göremedik biz.
Bir daha mı? Tamam.
Mert elleme de bir gösterelim.
Tamam, ellemeyeceğim.
Mert senin öğretmenim şapkası dandik diye
Mert sen de getirdin.
Benim çok güzel bir şapkam var.
bana yapıyor. Evet.
Göster bakayım Mert.
Bakın hocam, böyle takıyorsunuz, güneşi koruyor.
Ee, hiç güzeldir.
Akşam güneşini çok güzel koruyor.
Siyah almışsın Mert.
Benimkine bakın öğretmenim.
Güneşin hepsini çekecek.
Öğretmenim bakın benimkine bakın. Bakın bakın.
Çok iyiymiş Dila.
Benimkine kaç puan?
Bu ne hocam?
Seninkine dokuz puan.
Dokuz.
Benimkine de, benimkine de.
Seninki de kamp şapkası olduğu için sekiz olsun.
Kamşı.
Aa, öğretmenim.
Anne.
Mert sence de burası çok ıssız değil.
Niye korkuyorsun ki?
Aa, bu ses ne Mert?
Amanın.
Kurtar beni yiyecek, kurtar beni yiyecek.
Au! Au!
Kurtar beni.
Dila kurt senin yanında. Au!
Mert ne yapıyorsun bakayım?
Kurt senin yanında, sakın çıkma Dila.
Heh.
Mert.
Ne?
Dila sakın çıkma.
Dila ne yapıyorsunuz bakayım?
Öğretmenim kurtlar gitti mi?
Kurt falan değildi o. Melo'ydu o.
Kimdi?
Melo.
Melo mu?
Evet.
Amelo muymuş?
Aa.
O uluyan da Mert'ti.
Kurt ses.
Mert, Mert, öğretmenim Mert hep beni kandırıyor. Çadırını alsın gitsin buradan. Kral Şakir'i sevmem.
Ben, ben, ben gidersem yalnız kalırsın ormanda.
Tamam Mert'cim gitme. Kral Şakir burada kalsın.
Çocuklar peki bu kurt olaylarından, bu kurt olaylarından korunmak için ne getirdiniz yanınızda?
Elsa korkar. Kurt olaylarından korunmak için demediniz ki kampta ne lazım dediniz bize.
Korunmak için.
Kampta ne lazım dedim, evet.
Ben düşünmüştüm bunu.
Tamam evet. Ben de düşünmüştüm.
Ne getirdiniz?
Tamam göstereceğim.
Çıkartın bakayım.
Bir dakika bakayım ne getirmişim.
Öğretmenim şimdi bir dakika bir şey anlatmam lazım. Biliyorsunuz ki kampta tuvaletimizi yere yapmamız gerekiyor. Yere yapınca taş kullanamayız ki değil mi? O yüzden ben de portatif bir böyle tuvalet kağıtlık
Yere değil, ağaca.
O nasıl tuvalet kağıdı Dila?
getirdim. Öğretmenim bunu açıyorsun.
Uhu getirmişsin, uhu.
Öğretmenim o değil, bu tuvalet Kağıtları yeni bu.
Bir şey soracağım.
Bilmiyorsunuz siz. İçine koyuyorsunuz, alttan çekiyorsunuz.
Onu göstereceksin biraz açıp.
Tamam öğretmenim, sen
Bir
Mert sen ne
ne?
şey daha itiraz ediyorum.
getirdin?
Kurda, kurda uğur mu sıkacaksın?
Bu değil, bu tuvalet kağıdı, tamam mı?
Tuvalet kağıdı mı sıkacaksın?
Mert sen ne getirdin?
Tuvaleti neyle sileceksin?
Karışma Dila'ya.
Evet, karışmasın öğretmenim.
Nereden bileyim? Bakın ben de telsiz getirdim.
Oo.
Kurt uluduğunda, tamam mı?
Telsiz mi?
Mesela biz kurt uluduğunda Dila oraya kaçıyor, ben buraya kaçıyorum.
Telsizin birini bana mı vereceksin Mert?
Evet, birini sana vereceğim haberleşmemiz için.
Öğretmenim çok iyi bir arkadaş.
O zaman çocuklar açıp da bir deneyelim şunları.
Evet, açalım.
Çalışıyor muymuş bakalım.
Hı hı. Öğretmenim açtık telsizlerimizi, tam bir kamp kızı oldum ben, gördünüz mü?
Tamam da Dila, Mert nerede?
Mert ormana gitti öğretmenim.
Ne ormanı Dila, ne ormanı?
Telsizlerimizi deneyeceğiz öğretmenim.
Saçmalama, söylesen bakayım bir.
Bakın, bakın şimdi gerçek telsiz almış Mert'in annesi. Mertciğim tamam.
Efendim Dila.
Gördünüz mü?
Dila neredeymiş sor bakayım.
Alfa bir Mertciğim neredesin tamam.
Ormanın içindeyim Dila. Çok etrafta her şey var.
Ah, öğretmenim.
Dila ormanın içinde ne arıyormuş o?
Ormanın içinde ne arıyorsun, delirdin mi Mertciğim tamam.
Sen demedin mi git diye ormanın içine bana.
Geri gelsin Dila, söyle şunu.
Mertciğim uzaklaş demedim, korkuyorum, geri gel tamam.
Tamam geliyorum.
Öğretmenim geliyor, özür dilerim.
Çabuk gelsin Dila.
Çabuk gel tamam. <laughs> Mertciğim.
Mert neredesin sen?
Dila bana gidelim, bir deneyelim dedik.
Öğretmenimiz kız. Öğretmenim ama denemek için dedim, git dedim, git dedim, ormana gideceğini nereden bileyim?
Çok güzelmiş ama bu telsiz.
Evet öğretmenim, gerçekten çok güzel.
Çok hoşuma gitti. Birini bana verin, biri sizde kalsın.
Al öğretmenim.
Ver bakalım.
Tamam.
Bu da bende kalsın, olur mu?
Tamam ama yanımdan ayrılma tamam mı Mertciğim?
Tamam.
Öğretmenim durun, bir şey göstereceğim size.
Çocuklar beni duyuyor musunuz? Tamam.
Öğretmenim ödümüzü koparmayın ama, tamam mı?
Duyuyoruz.
Tamam.
Tamam.
Tamam öğretmenim. Bakın şimdi.
Ne sen ne getirdin Dila?
Ha, benimki çok güzel şimdi, işlevli bir şey. Bunu böyle asıyorsunuz, isterseniz Elsa'nın yanına asabilirsiniz böyle.
O uhu mu aktı oradan?
Sonra tuvalet mi? Tuvaletinizi mi geldi? Bunu çekiyorsunuz. Bakın ne oldu. Sonra biraz daha geliyor.
Tuvalet kağıdım var içinde.
Bakın ne oldu.
Kampta işe yaramaz bu bence.
Ya.
İçinde tuvalet kağıdım var Dila onun.
Evet öğretmenim, içinde tuvalet kağıdı konuyor bakın.
Çok iyiymiş. Mert sen de yaprağı silersin artık.
Böyle böyle işte.
Silerim.
Evet öyle yapsın.
Size o zaman puanlarımı söylüyorum.
Bana verin hocam.
Dila sana dokuz.
Evet öğretmenim çünkü lazım.
Mert sana da dokuz verdim.
Neyse dokuz, ben ondan daha güzel getirdim.
Mert'im.
Mert notuna tamam.
Evet. Ha, neden güzel değilmiş ki, işte böyle çekeceğim.
Alfa birden Alfa ikiye tuvalet kağıdı var mı? Tuvalete gittim de.
Tuvalet kağıdı sana yok Alfa iki çünkü beğenmemiştin. Oh canıma değsin, yaprak bul o zaman. Oh oh tamam.
İki saçmalama, bana tuvalet kağıdı lazım. Bana bir tane tuvalet kağıdı getir.
Tuvalet kağıdı bitti. Bitti işte, bitti. Bitti de bitti bitti. Getirmeyeceğim, kendin gel. Bana ne bana ne bana ne, tamam.
Çocuklar.
Öğretmenim.
Dila, Mert yine nerede?
Öğretmenim tuvalete gitmişti.
Geldim hocam.
Mert neredeydin sen?
Mertciğim al, istemiştim benden.
Aa, teşekkür ederim. Bana çok bitirdik benden sonra.
Rica ederim. İstemişti de öğretmenim. Hı hı.
Çocuklar bırakın bakayım şu tuvalet kağıdını artık.
Bıraktık öğretmenim.
Bıraktık hocam.
Ben size eğlenmeniz için bir şeyler getirin demiştim.
Evet öğretmenim.
Ne getirdin?
Eğlence için neler getirdiniz?
Oy.
Kocaman bir şey getirdim öğretmenim.
Ne getirdin? Çıkar bakayım.
Ben de kocaman, bakın çok güzel.
Ben getirdim. Bakın şimdi. Uuu, çok güzel.
Bu ne Dila?
Öğretmenim.
Havuz mu?
Evet öğretmenim, kampımızda eğlenceli bir şey olsun isterseniz bunun içine su doldururuz ve bütün arkadaşlarımız içine gireriz, siz de girersiniz ama siz
Ha.
Oo, çok beğendim.
birazcık şişko olduğunuz için
Şişko mu dedin sen bana Dila?
Abo, hocaya ne dedin? O hocaya mı dedin
Öğretmenim.
Notunu kırayım da gör bakalım.
onu?
Hmm, kırmayın öğretmenim.
Sen ne getirdin Mert?
Hayır, hocaya çok... Hocam ben çok güzel bir şey getirdim.
Bu ne? O ne Mert?
Bakın bu roket atar.
Aa.
Roket mi?
Roket. Bu da bakın izle.
Nasıl roket? Tamam.
Bunu buraya koyuyorum.
Ne işe yarıyor Mert bu?
Tamam, nasıl?
Hocam izleyin. Bunu buraya
Buna. Böyle.
Stres mi
koyuyorsunuz, tamam mı?
Evet.
atıyorsun bunda Mert?
Buna ne yapıyorsun Mert?
Koyuyoruz. Koyuyoruz.
Bir dakika.
Bakın hocam. Bunda stresini atmanın kuralı.
Evet.
Bak çok sinirlendin.
Nasıl bir şey? Evet.
Yılan gördün, sinirlendin.
Yılana çok sinirlenirim.
Böyle geliyorsun.
Evet.
Şöyle bir vuruyorsun.
<laughs> Vuramadı öğretmenim.
Niye vurulmuyor?
Ben de denemek istiyorum.
Nasıl bir şeymiş o?
Vur.
Stres mi atıyorsun?
Bakın öğretmenim.
Bak vur.
Galiba böyle bir şey Mert'in dediği. <laughs>
<laughs> Hocam.
Çocuklar
Öğretmenim.
Güç bak güç.
şuna düzgünce vurun.
<laughs>
Oo güzelmiş.
Oo! Ben güçlüyüm ya.
Öğretmenim gördünüz mü? Füzeyi uçurdu.
Tamam, Mert'inki güzelmiş ama Dila seninkini görmemiz lazım.
Yılan gelirse ben onu böyle vururum.
Benimkini açalım öğretmenim.
Açıp kuralım o zaman.
Tamam. Öğretmenim kampta bu pek iyi bir fikir değilmiş bence.
Çok güzel fikirmiş.
Çünkü çok soğuk, üşüyorum ben.
Hadi yüzelim gel.
Çocuklar bunu kurdunuz. Girin bakayım içine.
Evet. Ha, gireceğiz mi öğretmenim?
Aa Dila.
Girin bakalım içine.
Dila senin şeyin gel önü önden buyur.
Öğretmenim çorabımı çıkarayım o zaman ben, bir dakika.
Kızlar önden. Ben girmesem de olur.
Hadi görüşürüz Mertciğim. Oh, öğretmenim, oh, öğretmenim çok soğukmuş.
Ay donma.
Çocuklar
Gel gel.
Öğretmenim, öğretmenim ben bundan
soğukta bu yapılır mı ya?
İyice yüz. Yüz yüz yüz.
hoşlanmıyorum. Çıkabilir miyim?
E sen getirdin Dila bunu.
Ay.
Çıkabilir miyim?
Çık tamam Dila.
Ya bırak Mertciğim, bırak. Kaçalım hadi. Hmm, bu kızlar ne yapıyor kamp akşamlarında ya? Çok sıkıcı. Her yerde de böcek var sanki. Bir dahakine öğretmenime söyleyeyim, bir tatil köyüne falan gitsin. Otelde odamızda kalalım değil mi kızlar? Siz de sıkılıyor musunuz? <gasps> O da ne? Kurt mu bu? Kurt geldi. Kurt geldi. Oo, Mert'ciğim. Mert'ciğim çadırımın yanında bir kurt var. Mert'ciğim kurt saldırısına uğruyorum. Kurtar beni, tamam. Hadi Mert. Hadi Mert, tamam. Canavar, canavarmış bu, kurt değil. Tamam, ölüyorum galiba. Yaramaz Mert, yaramaz Mert. Ne yaptın öyle bana?
<laughs> Tamam.
Sana öğretmeni çağırayım, seni şikayet edeyim de gör gününü.
Çok güzel korktun.
Geç buraya, geç Mert.
<laughs>
Öğretmenim. Mert beni korkutuyor. Ona kızar mısınız lütfen?
Şaka yaptım hocam.
Mert ne yapıyorsunuz bakayım?
Şaka yaptım. Çok güzel bir şakaydı.
Beni uyandırdınız bu saatte.
Evet.
Evet, özür dilerim.
Demek eğlence istiyorsunuz ha?
Evet.
Eğlence istiyorsanız etkinlik malzemelerini getirdiniz mi?
Ben getirdim. Çok eğlenceli
Benim, benim de var
Mert
bir şey.
yanımda.
sen getirdin mi?
Ben de getirdim hocam.
Tamam o zaman Dila senle başlayalım. Gir bakalım çadırına.
Benle başlayayım. Hemen giriyorum öğretmenim. Ben, ben böyle eski zamanlardan bir şey yapacağım öğretmenim.
Bir daha mı korkut yenisini?
Çok eğleneceğiz, tamam mı? Hazır
Elene taktığın
Ne
mısınız?
şey ne?
yapacaksın bakayım?
Öğretmenim şimdi hazırlanıyorum, o yüzden biraz beni rahat bırakın. Şimdi geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam. Ben seni korkutmaya bayılırım. Ben korkmam ki.
Korkak.
Korkutacağım seni. Korkmayacağım ki. Korkmayacağım.
Aa,
Aa!
Korkuyorum.
çok güzel.
Dila!
Ben korkuyorum öğretmenim.
Bravo.
O Mert miydi seni korkutan?
Çok güzeldi.
Evet.
Mert bak arkadaşın korkuttu ne oldu gördün mü?
Ben bayıldım.
Kukla şovumu batırdı gerçekten.
Oley.
Hiç sevmedim.
Senin kukla şovunu görelim Mert.
Hocam benim ördek lütfen kukla demeyin.
Gir bakalım.
Ayıp olur.
Ördek mi? Nasıl ördek?
Ördek şov mu?
Kesin ördek getirmiştir.
Çok güzel.
Çadırına ördek saklamıştır. Öğretmenim kontrol edin lütfen. Nereye gittin Mert?
Bakın başlıyorum.
Mert.
Hazır mısınız?
Mert'cim neredesin?
Hazırız.
Ben kalın kafalı ördek.
Mert'cim nerede?
Benim kafam çok kalın.
Ha?
<laughs> Kalın kafalı ördek mi?
Nasıl yani?
Merhaba, ben de güzel, yakışıklı ördek. Ben çok güzel yüzüyorum.
Ah, ne kadar güzelmiş ördekler.
Ben böyle ses çıkarıyorum.
Aa, çok güzelmiş öğretmenim.
Bebek seni bebek. Asıl ses böyle çıkarılır.
Oo, çok
Oo. Tamam.
Ben kurtları
Ç-
güzelmiş.
çok güzel korkutuyorum. Ama sen korkutamazsın.
Mert'cim, Mert'cim bunu beğendim.
çıkabilirsin artık Mert.
Hoş. Ah, kafası arkaya döndü ördek.
Aa!
Sesi yine korkuttu.
Aa!
Çocuklar.
Kim o?
Benim, benim.
Ne var Mert'cim, ne oldu?
Dedim ki bugün yaptıklarımı düşündüm. Çok üzüldüm senin adına gerçekten.
Gerçekten üzüldün mü?
Ve ben sana çok güzel bir şeker getirdim.
Şeker mi?
Lütfen beni affetmen için getirdim.
Hmm, şeker mi getirdin bana gerçekten Mert'cim?
Bir tane. Bir tane.
İyiyim, tamam.
Çok güzel bir şeker.
Tamam Mert'cim, teşekkür ederim. Rengar başka da.
Dur bakayım hangi renk o. Ha tamam.
Heh, başka yiyebilir miyim?
E, hepsini yiyebilirsin. Ay, bozulmuş süt. <laughs>
Bu ne?
Aa, bozulmuş sütünü içer misin lütfen?
Mert, seni bir daha hiç affetmeyeceğim. Arkadaşlar, Mert'ten uçurma almamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.